Merhaba, internetten bulduğum bir hikayeyi daha sizlerle paylaşıyorum. İyi dinlemeler. Biraz uzun sürebilir. Yer yer sizi sıkabilirim ama ben yine de kimseyi takmadan sonuna kadar anlatmaya, yazmaya devam edeceğim. Nereden başlamalıyım? Hala kafamda bir şey yok ama bir yerden giriş yapması en iyisi olacak. Ülkemizin büyük şehirlerinden birisinde yaşıyorum. otuzlu yaşlarımın başında kendi halinde yaşayan biriyim. En azından biriydim. Öyle milletin bir şeysiyle işim olmaz. Kendi halimde, kendi dünyamda takılır yaşar giderdim. Pek fazla arkadaşım da yoktu. Hayvanları daha çok severdim. Özellikle kedileri, sokakta yaşayan köpekleri. Maaşımdan arttırdığım paralarla onlara mama alır, düzenli olarak beslemeye çıkardım. Oturduğum apartmanda hayvan istenmese de ben yine de herkesten gizli olarak iki üç sokak kedisini beslerdim. Evde ahaliden gizli olarak. Güzel bir işim vardı. Makine mühendisiydim ve çalıştığım şirkette de yaklaşık on senedir askerden geldim geleli kesintisiz çalışıyordum. Üstlerim çalışmamdan çok memnundular. Yakında terfi alacağım konuşuluyordu şirkette. Ben de pek belli etmesem de güzel bir şeyler olacağını hissediyordum. Askerliğimi bizim zamanımızda uzun dönem yaptım. Dört sene okul okusam da asteğmen olarak o dönemlerde arkadaşların da gazıyla vatan millet Sakarya kafasındaydık ve isteyerek komando olmuştum ve askerliğimi Bingöl Genç'te yapmıştım. Çok iyi arkadaşlar edindim askerde. Bunlardan birisi de belki de en yakında Volkan'dı. Askerliğin üzerinden tam on yıl geçmiş olsa da hala görüşürdük onunla. O Karadeniz tarafında otururdu. Arada bizim şehre gelir, hasret giderir, eski günleri yad ederdik. Tip olarak yakışıklı falan değilim. Yaş gereği saçlar da döküldü. Öyle sıradan kadınların ilgisini çekmeyen bir adamım. Ama o zamanlar güzel bir kız arkadaşım vardı. Neredeyse beş altı yılı bulan bir ilişkimiz vardı. Kendisi benden ufak da olsa gayet iyi anlaşırdık. Onun üniversiteyi okuduğu yıllarda İstanbul'da sık sık buluşur, güzel zaman geçirirdik. Onun da kafası benim gibi evlilik düşünmediğinden yıllardan beri bu şekilde yaşar giderdik onunla. Öyle ya da böyle benim için yıllardır güzel esen rüzgar bir anda tersine döndü.
Önce anlamsız bir şekilde altı yıllık kız arkadaşım Şeyda ortalıkta hiçbir sebep yokken benden ayrılmak istediğini söyledi ve apar topar evi terk etti. Telefonlarıma çıkmıyordu. Arkadaşlarına yok dedirtir oldu. Bir anda bu kız nasıl böyle değişebilir diye düşünürken bir darbede işimden aldım. Bir sabah genel müdürün beni odasına çağırdığını söylediler. Tabii moralim bozuk. Arkadaşlarım moral vermeye çalışıyorlar. Durumu bilmediklerinden terfi geliyor falan gibisinden. Ben de terfi alıyorum galiba. En azından moral olur diye düşünüyorum. Böyle böyle girdim odasına. Adam beni görünce bir selam sabah yok. Bayağıdır da aynı ortamda çalışmışlığımız var adamla. Adam yüzüme bile bakmadan önündeki işlerle ilgileniyormuş gibi yapıp bu sabah itibariyle işine son verildi. Şimdi muhasebeden çıkışını alabilirsin dedi. Daha ben ağzımı açıp bir laf bile edemeden kapı açıldı. İki güvenlik arkadaş girdi içeriye. Onlar da beni ta ne zamandan beri tanıyor. Hadi abi bir tatsızlık yaşanmasın diye girdiler koluma. Tıpış tıpış önce muhasebeye inip paramı aldım, ardından da kapının önüne kadar eşlik ettiler bana. Akşam evimde rakı masamı kurmuş, müziğimi açmış, içerken son günlerde bu kadar kötü şeyin gelip beni bulmasına bir türlü inanamıyordum. İçtikçe kafamı dağıtmaya çalışıyordum ama hep aynı şeyler aklıma gelince delirecek gibi oluyordum. Artık ne kadar içtim bilmiyorum ama masada, sandalyenin başında sızıp kalmışım. Uyandığımda telefonum çalıyordu ve saat henüz gece yarısına bile ulaşmamıştı. Arayan asker arkadaşım Volkan'dı. Kısa bir hoşbeşten sonra konuşmamdaki kelimeleri yuvarlayamamamdan içkili olduğumu anlamıştı. Hayırdır, sen hafta içleri içmezdin, bir problemim var diye ekledi konuşmasına. Sorma valla, yirmi dört saat içinde önce Şeyda bana tekmeyi vurdu. Sonra da işten terfi beklerken kovuldum dedim. Volkan karşımda beni teselli edecek cümleler kuracağına gülmeye başladı. Ne oldu lan, hoşuna mı gitti diye terslenince de yok be oğlum, işi kafaya takma, biraz kafa dinler, kısa sürede yenisine başlarsın dedi. Hem sana kız mı yok, bu kadar kafaya takmana gerek yok dedi. Ha, ben seni ne için aradım, asıl onu söyleyeyim dedi. Şimdi hazır ol oğlum, ben evleniyorum lan. İnanmayacaksın ama sonunda hayatımın aşkını buldum galiba. Tanışalı üç ay olmasına rağmen onun benim için yaratıldığına inanıyorum. Bu hafta sonu düğünümüz var. Sana atla gel beni yalnız bırakma demek için aramıştım.
Hem tesadüf olmuş, boşa çıkmışsın. Yarın atla gel, bizim buralarda kafanı dağıtmış olursun, bir tatil yaparsın. Hem de bizim köyde düğün işlerine hazırlıkta bir yardımın dokunur lan, fena mı dedi. Volkan'ın teklifi aklıma yatmıştı. Telefonu kapatırken ben işlerimi halledeyim, yine arar konuşuruz detaylı olarak dedim. İşlerim de öyle büyük şeyler değildi. Evde beslediğim iki kedim vardı. Onları sokak kedilerine mama dağıttığımız Gülse Hanım'a birkaç günlüğüne bırakabilirsem hiçbir sorunum kalmayacaktı. Gülse Hanım da emekli, hali vakti yerinde, ellilerinin başında bir kadındı. Kapı komşum olurdu kendisi. Aramız da çok iyiydi. Hatta Volkan beni ziyarete geldiğinde Gülse Hanım da yanımıza gelip muhabbetimize katılır, bizle zaman geçirirdi. Aramız bayağı iyiydi kendisiyle. Kedileri de benim gibi çok sevdiğinden kedilerime ben geri dönene kadar severek bakardı. Ve bu ricamı kendisine ilettiğimde beklediğim gibi hemen kabul etti. Diğer işlerimi de hallettikten sonra bir aksilik çıkması halinde evime girip bakması için anahtarımı da ona bırakıp akşam saatlerinde otogardan Volkan'ın memleketi Düzce'ye doğru giden otobüslerden birinde yerimi aldım. Sabaha karşı Volkan beni otogarda karşılayacaktı. Yolun tamamına yakınını uyuyarak geçirdiğimden sabah otogarda muavinin bana seslenmesiyle ancak geldiğimizin farkına varabildim. Uykulu gözlerle otobüsten bagajımı alırken bir yandan da telefondan Volkan'a ulaşmaya çalışıyordum. Neyse ki Volkan da beni çok bekletmeden otobüs firmasının peronuna geldi ve sarılıp kucaklaştık. Arabasına doğru yürürken neşeli hali ve sanki bulutların üstünde yürüyormuşçasına hareket etmesi yüzünden her şeyin yolunda gittiğini anladım. Yol boyunca bana evleneceği Elif'i anlattı durdu. Öyle iyi, böyle iyi, benim için yaratılmış gibisinden diye. Bu sene Volkan'ın yaşadığı köye öğretmen olarak atanınca Elif, Volkan da köy muhtarının oğlu olduğu için yaşları da yakındır diye babası köyü öğretmen hanıma tanıtma görevini bizim Volkan'a vermiş. Volkan da ilk başlarda çekinse de sonradan kızın güzelliğini görünce kendisi öğretmen hanımı boş bırakmamaya başlamış ve sonunda üç ay gibi kısa bir zamanda evliliğe karar vermişler. Köye yaklaşık bir saate yakın bir yolculuktan sonra vardığımızda köyün manzarası gerçekten çok güzeldi. Her yer orman, her yer yemyeşil. Hemen yakından geçen bir dereyle köy. Çocukken hepimizin resim derslerinde yaptığı dağların arasındaki o küçük köye çok benziyordu. Köyde ilk işim dinlenerek, bol bol uyuyarak geçti.
Volkan beni annesiyle beraber yaşadığı eve konuk etmişti. Uyandığımda hava kararmaya yüz tutuyordu. Ev iki katlı eski köy evlerinden. Alt katı ahır olarak kullanıyordu. Uyandığımda evde sadece Volkan'ın annesi Hacer teyze vardı. O da akşam yemeği için bir şeyler hazırlamaktaydı. Uyandığımı görünce dinlenebildin mi oğlum dedi. Buraların havası insana enerji verir. Birkaç güne kendine gelirsin diye de ekledi. Hala uykulu gözlerle baktığımı fark edince Volkanlar da düğün işleriyle uğraşmak için ilçeye inip eksiklerini tamamlamaya gitmişti. Bir şeyler atıştırdıktan sonra hava kararmış da olsa biraz çevrede turlamak, en azından köy kahvesine inmek istediğimi söyleyip evden çıktım. Köy, yaşadığımız zamana göre hala tam gelişmemiş eski zamanlardan kalma bir köy gibiydi. Yolları bakımsız, evleri eski, dağın yamacına kurulmuş, ormanın içinde bir yerdi. Evler de iki üç ev bir yerde, beş altı ev bir yerde, arada ağaçlıklar, yeşillik tarlalar şeklinde uzayıp gidiyordu. Öyle pek ışıklandırma olmadığından kısacası karanlıktan korkup eve geri döndüm. Geri döndüğümde Volkan gelmiş, annesiyle düğün için yapılacakları yavaş yavaş hallettiklerini söylüyordu. Beni görünce Volkan gülerek, "Oğlum buralarda hava karardı mı pek gezme, buralar sizin o taraflara benzemez. Bir anda götürürler vallahi adamı" diye takıldı. Birlikte gülüştük. Yemekten sonra beni arkadaşlarıyla tanıştırmak için kahveye götürdü. Birkaç gün sonra düğün için her şey hazırlanmış, düğün günü gelmişti. Köy meydanında el birliğiyle güzel bir düğün yeri kurulmuş ve gelen misafirlerle gelin ve damatı beklemeye başlamıştık. Çocukluğumdan hatırladığım mahalle arası düğünler bu köyde hala aynı şekilde devam ediyordu. Bu da beni eski günlere götürmüştü. Çok geçmeden Volkan ve eşi düğün yerine gelince düğünümüz başlamış oldu. Birkaç gün evvel kahvede tanıştığım Volkan'ın köyden arkadaşlarıyla biz de bir masada içkilerimizi içip düğündeki eğlenceye ortak olmaya başlamıştık. Güzel havanın yanında köydeki güzel kızlar da ilgimi çekmeye başlamıştı. Alkolün de verdiği etkiyle diğer arkadaşlar sevdiği kızların yanına kaçmaya başlayınca ben de masada tek başıma demlenmeye, ortamı kesmeye, Volkan'ın mutluluğuna ortak olmaya oturduğum yerden de olsa devam ettim. Volkan çok mutluydu. Benim ortada olup olmadığımı görecek hali yoktu. Ben de rahatça göz önünde olmadan eğleniyordum.
Düğün ve bu köyde geçen birkaç gün kafamı boşaltmak açısından bana iyi gelmişti. Gecenin ilerleyen saatlerinde, kalabalıkta, daha önce fark etmediğim güzellikte bir kadın dikkatimi çekti. Dikkatimi ondan alamıyordum. Kimseyle ilgilenmeden düğünü seyrediyor, gülüp eğleniyordu. Sanki başka bir yerden gelmiş gibiydi. Kimseyle konuşmuyor, öyle geçip gidiyordu insanların arasından. Bir süre sonra benim onu hayran hayran izlediğimi fark etmiş olacak ki o da bana bakmaya, gülümsemeye başladı. O kadar tatlı gülümsüyordu ki yanına gitmemek için kendimi zor tutuyordum. İçkimden bir yudum daha alıp oynayanlara aldırmadan oynayanların arasından sıyrılarak kızın yanına doğru ilerlemeye başladım. Fakat ben ona doğru gittikçe kız kalabalıktan uzaklaşıp köyün içine doğru ilerlemeye başladı. Ben de alkol kafası kız herhalde böyle böyle beni daha rahat konuşabileceğimiz bir yere kadar götürecek ya da evine kadar takip ettirecek diye peşinden gidiyordum. Kızı ne kadar takip ettim bilmiyorum ama ona bir türlü yaklaşamıyordum. Ne kadar hızlanırsam hızlanayım şaka gibi ama aramızdaki mesafe hep aynı kalıyordu. Aslında kız arada arkasına dönüp tatlı tatlı gülümsemese onu o kadar takip etmezdim ama dedim ya öyle güzel gülüyordu ki sanki büyülüyordu. Herhalde köyün dış tarafındaki iki üç çiftlik evi var yan yana, onlardan birine gidiyoruz diyorum salak salak. Ben böyle düşünürken kız birden yanımızda uzanan orman yoluna saptı ve ormanın içine daldı. Ulan ormanda ne işimiz var diyorum ama hala peşinden gidiyorum. Tam ormana girdim. Bir iki metre ancak geçtim ya da geçmedim. Arkamdan birilerinin koşturma seslerini duydum. Hemen bir ağacın arkasına saklandım. Akabinde Volkan'ın sesini duydum. Oğlum neredesin lan sen diye. Beni arıyordu çocuk. İçim rahatladı. Çıktım ortaya. Sesler ormanın hemen dışından geliyordu. Attım kendimi hemen oraya. Volkan beni görünce bayağı bir rahatlamıştı. Oğlum sen manyak mısın? Kafayı mı yedin gece gece? Ta bu ormanın yanında ne bok yemeye dolaşıyorsun dedi. Ya buddy, bir kız vardı. Onun peşine ta buralara takıldım geldim işte dedim. Kız ormana girdi. Ben de peşinden onu takip ediyordum ama görmen lazım. Taş gibi hatun falan diyorum böyle salak salak. Volkan yanındaki arkadaşlarına bakıp girin abi bunun koluna götürelim dedi. Bu salak kendine oyun edenlerin peşinden buralara kadar düşmüş anlaşılan. Tam zamanında gelmişiz. Yoksa ormanda kaybolup gidecekti gibisinden bir şeyler söyledi ama kafam o kadar güzeldi ki daha sonrasında neler oldu pek hatırlamıyordum. Kendime geldiğimde bir köy evinde uyuyordum ve başım içtiğim içkilerin çokluğu yüzünden fena halde ağrıyordu.
Evde dolaşırken salonda Ali ve Ahmet'i gördüm. Malum Volkan eşiyle birlikte tatile gitmiş. Beni de buraya bırakmıştı arkadaşlarının yanına. Dün gece ne oldu? O kız kimdi diyerekten lafa girdim ama ikisi de oldukça ciddiydi karşımda. Beni bir güzel yedirip içirdiler evde. Daha sonra kendime gelince de olanları anlatmaya başladılar. Bu köyün yakınlarında zamanında terk edilen başka bir köy varmış. Derlermiş ki o köyde tuhaf çok olay yaşanmış. Kısaca cin bastı denmiş o köye. Ve o köyde yaşayan insanlar çareyi o köyü terk edip bu yeni köye taşınmakta bulmuşlar. O köye de bir daha hiç uğramamışlar. O köyün de yerinde zamanla ağaçlar büyümüş, yabani hayvanlar çoğalmış ve girenin bir daha çıkamadığı bir orman haline gelmiş. O kız da bir efsane gibi yayılmış kulaktan kulağa. Derler ki peşine taktığı gençleri ormana sokar, bir daha o çocukları ne gören olurmuş ne de duyan. Kendi alemlerine çekermiş o çocukları. Yani ben de o kızın peşinden biraz daha gitseydim, benim de sonum onlar gibi olacaktı. Bir hikayenin daha sonuna geldik. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook sayfam üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.